Kardeşlik. Bugün biraz da kardeşlikten bahsedelim. Her konuda öyle çok konuştuk ki, bunu düşünmeden geçmeyelim istedim. Kardeşlik kutsal bir olgu. Şöyle ki, düşünelim, kardeşine omuz veren bir abla. İnsanı daha çok kim mutlu edebilir ki? Bundan daha güzel ne olabilir dünyada? Acaba her ailede bu böyle mi ki? Hiçbir şeyle kıyaslanmaz, kıyaslanamaz. Yoklukta dayanışmanın hassasiyeti gibi. Olmayan bilmez. Yaşamaz, yaşayamaz. Öyle yüce bir duygu ki, aşk gibi, iman gibi. Yaşamayanlar da vardır. Ben yaşayanlara selam diyorum. Ve onlara öyle sevgi duyuyorum ki, ne mutlu sizlere demeden edemiyorum. Ve onlara bir gün olsun dua etmeden yaşamıyorum ki. Bugün selam, sevgi dolu yüce kardeşlere. Onları öyle yürekten, öyle aşkla seviyorum ki, birbirini görmeden edemeyenlere saygım sonsuz, iman gibi, aşk gibi. Böylesine zor bir hayat, kardeş sevgisi olmadan yaşanır mı ki?